Bugün sizlere toplumun neredeyse %4'ünde görülen, kız çocuklarında erkeklere oranla görülme sıklığı özellikle ergenlik döneminde 8 ila 10 kat daha fazla olan spinal bir deformiteden, skolyoz hastalığından bahsetmek istiyorum. Skolyoz nedir? Neden olur? Skolyoz önlenebilir mi? Tedavi seçenekleri nelerdir? Ve tedavi edilmediğinde bizleri neler bekler? Tüm bu sorulara cevap vermek için ben hazırım. Sizler de hazırsanız başlıyoruz. Özellikle skolyoz nedir? Bunu biraz açıklayalım. Omurgamız 23 tanesi hareketli olmak üzere toplam 33 omurun düz bir hatta üst üste dizilişiyle oluşur. Birbirlerine diskler, bağ dokuları ve eklemler ile bağlı olan bu omurlar onları çevreleyen oldukça güçlü çevre kaslarla desteklenir. Beyin ile tüm vücut bölümleri arasında iletişimi sağlayan omurilik bu yapının içerisinde yer alır. Merkezi sinir sistemimizin en önemli bölümlerinden olan omurilik, kollarımızı, bacaklarımızı, ayak ya da ellerimizi hareket ettirebilmemiz, duyularımızın çalışması, nefes almamız, dışkı ve idrar fonksiyonlarımızı kontrol etmemiz gibi birçok işlevin sağlıklı bir şekilde sürdürülebilmesi açısından hayati öneme sahiptir. Böylesine önemli sinir yapılarını adeta bir kablo kanalı gibi çevresinde tutarken bedenimizi döndürmemizi, başımızı çevirmemizi ya da eğilip doğrulmamızı sağlayan omurgamızın doğal ve sağlıklı duruşu, yandan bakıldığında bel bölgesinde içe yönelen ve sırta doğru hafif bir kambur oluşturan bir formdadır. Ancak bu yapıya karşıdan bakıldığında yukarıdan aşağıya uzanan düz bir hat görmeyi bekleriz. Skolyoz hastalığı çeşitli nedenlerle omurların sağa ya da sola doğru kayarak ve çoğu zaman kendi çevresinde de dönerek omurga doğal duruşunda bozulmaya yol açması sonucu oluşur. Skolyozun şiddetine bağlı olarak hastalarda omurga görüntüsü S ya da C formunu alabilir. Hastalığın erken evrelerinde dışarıdan bakıldığında hastada belirgin bir görünüş bozukluğu olmayabilirken ilerleyen derecelerde üst vücut bölgesinde asimetrilere neden olabilir. Skolyozun ne olduğunu açıkladıktan sonra gelin bir de neden olduğuna bakalım. Skolyoz hastalarının yaklaşık %80'inde hastalığın nedeni belli değildir. Geri kalan %20'lik kısım için bu hastalığın serebral palsi, nörofibromatozis ya da kas distrofisi gibi sinir ya da kasları etkileyen bazı hastalıklardan ya da Rett sendromu ve Marfan sendromu gibi genetik çeşitli bazı sendromlardan kaynaklı oluşabildiğini söyleyebiliriz. Ayrıca bu saydığımız hastalıklar dışında diyabet, enfeksiyonlar, vitamin eksiklikleri ya da omurga yaralanmaları da skolyoz oluşumuna neden olabilir. Ağır ya da dengesiz yük taşımak, hatalı duruş, sırt güçlendirici sporlar yapmamak ya da hatalı yastık ve yatak seçimi skolyoz hastalarında sırt ağrılarına ve belki de hastalığın derecesinin ilerlemesine neden olabilir. Ancak bunların hiçbiri hastalığı oluşturan nedenler arasında yer almaz. Skolyozun nedenlerini sayarken aslında skolyoz önlenebilir mi sorusuna da bir anlamda yanıt vermiş olduk. Skolyoz hastalığını önlemek mümkün olmasa da erken dönemde teşhis edilebilmenin mümkün ve aynı zamanda tedavi başarısı açısından da önemli olduğunu hatırlatmalıyım. Doğuştan gelen ya da erken dönemde ortaya çıkan skolyoz hastalığı boy uzamasının en hızlı gerçekleştiği ergenlik döneminde hızlı ilerleme gösterecektir. İşte bu nedenle ebeveynlerin gözlemleri son derece önemli. Anne, baba ve çocuğun bakımını gerçekleştiren diğer kişilerin erken çocukluk dönemlerinde çocukların banyo zamanlarını onların omurga yapısı ve duruş bozuklukları yönünden takip edebilecekleri birer fırsat olarak değerlendirebilir. Yapacağınız şey son derece basit. Çocuğunuzdan düz bir şekilde hafif öne eğilmesini isteyerek iki kürek kemiğinin aynı hizada olup olmadığını ve omurganın düzgünlüğünü kontrol edebilirsiniz. Eğer kürek kemiklerinde yükseklik farkı olduğunu ya da omurganın düz ilerlemediğini düşünüyorsanız sağlık kuruluşuna başvurarak çocuğunuzun skolyoz yönünden araştırılmasını talep edebilirsiniz. Skolyoz teşhisi boyundan leğen kemiğine kadar tüm omurgayı tek seferde gösteren bir röntgen filmi ile konulabilmektedir. Bu film omurga eğriliğinin belde mi sırtta mı olduğunu ya da nereden başlayıp hangi yöne nasıl ilerlediğini ve skolyoz derecesini gösterecektir. Omurgada tespit edilen 10 derece altındaki eğrilikler skolyoz olarak kabul edilmez. Bu durum çok yaygın olarak görülebilen bir çeşit asimetridir. 10 derecenin üzerinde olan eğrilikler için skolyoz teşhisi konulacak ve hastanın yaşı, skolyoz derecesi, ek hastalıklar ve skolyozun ilerleme riski göz önüne alınarak gerekli takip ve tedavi yapılacaktır. Gelelim skolyoz hastalığının tedavisine. Skolyoz hastalığının tedavisinde fizik tedavi programları, korse tedavisi ya da cerrahi müdahale gibi farklı seçenekler bulunur. Genel olarak skolyoz derecesi, diğer adıyla Cobb açısı 10 ve 20 derece arasında olan hastalarda Schroth egzersizleri gibi bir takım özel egzersizleri de içeren fizik tedavi planları uygulanarak hastanın belirli aralıklarla gözlem ve takibi yapılır. Hastanın yaşı, ergenliğin hangi aşamasında olduğu ya da sahip olduğu diğer hastalıklar takip sıklığını ve tedavi planını belirler. Genellikle 6 ay gibi sürelerde skolyoz filmi tekrarlansa da doktorunuz sizin için daha sık ya da daha seyrek aralıkla takip uygun görebilir. Genellikle 20 ve 40 arası skolyoz derecesine sahip olan hastalarda omurga eğriliğine bağlı olarak sırt ağrıları görülebilir. Bu durumda tedavi planına ağrının hafifletilmesi için bazı egzersizler, ilaçlar ve omurga yapısını destekleyen korse tedavisi dahil edilir. Korse, hastanın yaşına, genel durumuna ve skolyoz derecesine göre sürekli ya da sadece geceleri kullanılabilir. Korse ile eş zamanlı yapılacak egzersizler de hastalığın tedavisinde önem taşır. 40 üzeri skolyoz derecelerinde yine hastanın fiziki özellikleri, yaşı ya da ilerleme riski göz önüne alınarak cerrahi operasyon planlanabilir. Erken yaşlarda yapılan operasyonlarda Gelişimi durduran füzyon uygulaması ya tercih edilmez ya da sadece kısıtlı bir alanda yapılır. Yine küçük yaş gruplarında omurgaya yerleştirilecek vidalı çubuklar sayesinde her 6 ayda bir yapılacak kontrollerde periyodik uzamalar sağlanarak gelişim durdurulmadan tedavi gerçekleştirilebilir. İlerleyen yaşlarda kemik erimesine bağlı olarak dejeneratif skolyoz da görülebilir. Omurga genelinde en çok bel bölgesinde görülen bu tip skolyozlar kaslarda güç kaybına, sırt ya da bel ağrısına sebebiyet verecektir. Öncelikli olarak cerrahi olmayan yöntemler, germe ve kuvvetlendirme egzersizleri ya da korse tedavisi uygulanır. Ancak 6 ay süresince tedaviye yanıt alınamadığı, ağrıların arttığı ve yeti kaybı oluştuğu durumlarda cerrahi yöntemlere başvurulması kaçınılmazdır. Skolyozun tedavi edilmemesi durumunda ilerleyen derecelerinde solunum sıkıntısına ve kalp problemlerine yol açabilecek ve hatta ani ölüm riski yaratacak ciddi bir hastalık olduğunun da altını çizelim. Genel hatlarıyla skolyozu tanıdık. Son olarak bu hastalığın hem fiziksel ağrı ve bir takım rahatsızlıklar yaratması hem de dış görünüşte oluşacak değişimler nedeniyle psikolojik sorunlara yol açabilecek çok yönlü bir rahatsızlık olması nedeniyle olabildiğince erken dönemde tedavisi planlanmalı ve takibi doğru şekilde yapılmalı diyorum ve sizlere sağlıklı, keyifli günler diliyorum.